Merhabalar herkese, Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz. Gençler, kondisyon yayınlarının sorularına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geldik ölçme yirmi dokuz sorularına, öğrenme çıktısı soruları çözeceğiz. Bugünkü dersimizde kitabın linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan kitaba ulaşabilirsiniz. Onu da en başta hatırlatmış olayım. İlk sorumuzla başlıyorum. Hücre ile ilgili bilimsel bilgi ve görüşler teknolojik gelişmeler ışığında zamanla değişmiş ve gelişmiştir. Elde edilen bilimsel veriler ışığında bilim insanları hücre ile ilgili hücre teorisinin temellerini atmıştır. Hücre ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hücre teorisinin temelleri arasında yer almayanları işaretleyiniz denilmiş. Dikkat edelim, yer almayanları işaretlememizi istemiş. Şimdi bire bakalım. Metabolik tepkimeler hücre içinde gerçekleşir. Hücre teorisinin içerisinde olan bir madde. Demek ki bunu işaretlemeyeceğiz. Bir varlığın canlı olarak adlandırılabilmesi için hücre zarı, çekirdek ve sitoplazmaya sahip olması gerekir diyor. Bu yanlış. Neden? Prokaryot canlılarımız da vardı. Prokaryot canlılarda çekirdek bulunmuyor gençler. Yani çekirdeğin, hücre zarının ve sitoplazmanın bulunması bir hücrenin canlı olarak kabul edilebilmesi için yeterli bir sebep değil. Hücre bölünmesi sırasında genetik bilgi kopyalanır ve oluşan hücrelere aktarılır denilmiş. Bu doğru. Hücre teorisinin içerisinde genetik bir materyalin hücrelerde bulunduğu ve bölünme sırasında yavru hücrelere aktarıldığı verilmişti. Hücreler canlının en küçük yapı ve fonksiyonel birimidir diyor. Bu hücre bir, e, teorisinin zaten ilk maddesiydi. Canlıların en küçük yapısal, işlevsel ve temel birimleri hücreydi. Tüm canlılar çok sayıda hücrenin bir araya gelmesiyle oluşur denilmiş. Hücre teorisinde böyle bir madde de yok. Neden? Çünkü bizim tek hücreli canlılarımız da var. Canlılarda bir veya birden fazla hücre bulunur denilmesi gerekiyordu. Geliyorum ikinci sorumuza. İnsan sindirim kanalını oluşturan metabolik faaliyet yüksek olan hücreler, ürettikleri hidrolitik enzimleri sindirim kanalına gönderirler. Sindirim kanalında büyük yapılı besin maddeleri küçük yapılı besin maddelerine dönüştürülür diyor. Bu sindirim enzimlerinin üretilmesi ve sindirim kanalına aktarılması sürecinde hangi organeller görev alır açıklayarak yazınız denilmiş.
Şimdi sindirim enzimlerini düşündüğümüz zaman enzimler tabii ki protein yapılı moleküllerdir gençler. O yüzden de burada görev alan organelleri düşünürsek sindirim enzimleri protein yapılı olduğu için öncelikli olarak ribozom organelinde protein olan kısımlarının sentezlenmesi gerekiyor. Ribozom organelinde sentezlendikten sonra endoplazmik retikulumlar görev yapacak. Golgi'de bu proteinler işlenerek enzimlere dönüşecek gençler. Golgi'de işini yaptıktan sonra koful oluşumu sayesinde bunların gönderilmesi söz konusu olacaktı. O yüzden sıralamamız ribozom, endoplazmik retikulum, Golgi ve koful şeklinde olacak. Üçüncü sorumuza da bakıyorum. Bir hücrede ribozom faaliyetinin artması sonucu meydana gelen değişimlerle ilgili aşağıda verilen grafikleri doldurunuz diyor. Şimdi ribozom organelini düşündüğümüz zaman protein sentezinin gerçekleştiği organelden bahsediliyor. Protein sentezi gerçekleştiğine göre en sayıda amino asit bir araya gelecek, bir protein sentezlenecek. Dehidrasyon tepkimesi olduğu için su çıkışı da söz konusu olacak. N eksi bir sayıda gençler. Bunu hatırlatmış olayım. Sitoplazmadaki amino asit miktarı diyor. Amino asitler bir araya gelerek proteinlere dönüşeceğine göre sitoplazmadaki amino asit miktarı azalmış olacak. Hücrenin pH'ını düşünecek olursak amino asitler asidik özellik gösterir. Amino asitlerin miktarı azalacağına göre asitlik azalacak. pH da tabii ki buna bağlı olarak artacaktır. Hücre içi yoğunluk denilmiş. Şimdi amino asitler bir araya gelip de proteine dönüştüğü zaman tepkimeden ne çıkıyordu? Su. Su açığa çıktığı için yoğunluk azalmış olacak. Kullanılan A T P miktarına da bakacak olursak protein sentezinde küçük moleküller bir araya gelerek büyük moleküllere dönüşüyordu. Küçükten büyük yaptığımız tepkimelerde tabii ki A T P harcanır, yani kullanılır. Kullanılan A T P miktarını da artar olarak göstermemiz gerekiyor. Hücre içi protein denilmiş. E, protein sentezi yapıldığına göre protein miktarı artmış olacak. Ribonükleotit kullanılan kısımdan bahsediyor. Protein sentezinde m R N A'lar, T R N A'lar ve R R N A'lar görev yapardı. R N A'ların yapısında da ribonükleotitler olduğuna göre kullanılan ribonükleotit miktarının da tabii ki artmış olması gerekiyor.
Geldim dördüncü sorumuza. Farklı canlılarda gerçekleşen bazı olaylar aşağıda verilmiştir denilmiş. Bu olaylarda görev alan temel organelleri adlarında bulunan kısımlara yazınız diyor. Şimdi birinciyle başlayalım. Tatlı sularda yaşayan amip, paramesyum, öglena gibi ökaryotik tek hücreli canlılarda hücre içine giren suyun dışarı atılmasını sağlama denilmiş. Tatlı sularda yaşayan tek hücreli canlılarda kontraktil koful dediğimiz veya vurgan kofulu dediğimiz bir koful çeşidi vardı. Bu canlılar tatlı suya uyum sağladıkları için su her zaman hücre içine girmek isteyecek. E, hücre içine çok su girerse de hücreler su alır, şişer şişer patlar. Bu olay gerçekleşmesin diye bunlarda kontraktil kofullar vardı. Fazla suyun dışarıya atılmasını sağlıyordu. İkiye bakalım. Anne karnında embriyonik gelişimini tamamlamaya çalışan bir bebeğin parmakları arasında bulunan perdelerin bir süre sonra ortadan kalkarak parmak aralarının açılması denilmiş. Şimdi bebişleri düşündüğümüz zaman anne karnında tabii ki parmak arasında perdeler bulunuyor. Nasıl bu perdeler yok olacak? Kontrollü hücre ölümleri sayesinde. Yani buradaki hücrelerin kontrollü bir şekilde ölmesi gerekiyor. Hücrelerin kontrollü ölümünde de görev yapan organel lizozom organelidir. Hücrelerin içerisinde bulunan lizozom organeli patladığı zaman hücreyi sindirir. Böylelikle hücreler yok olmuş olur. Üçe bakalım. Çizgili kas hücrelerinde kasılma için gerekli olan kalsiyum iyonlarını depolayarak kas kasılmasında görev almada endoplazmik retikulumun göreviydi gençler. Ama hangisinden bahsediyoruz? Tabii ki granülsüz endoplazmik retikulum dediğimiz çeşitten bahsediyoruz. Endoplazmik retikulumlar ikiye ayrılıyordu. Üzerinde ribozom organeli bulunanlara granüllü, bulunmayanlara düz veya granülsüz endoplazmik retikulum ismini vereceğiz. Gelelim sonuncuya. Bitkilerdeki zehirli maddeleri, metabolizma sonucunda meydana gelen atıkları, boya maddelerini depolama denilmiş. Atıkları depolama işi olduğuna göre bunu koful organeli yapacak. Ama hangi kofuldan bahsediyoruz? Tabii ki depo kofulu dediğimiz kofuldan bahsediyoruz gençler. Gelelim beşinci sorumuza. Laboratuvarda incelenmekte olan bir X hücresinin özelliklerinden hangilerine sahip olması, hücre yapısının prokaryot veya ökaryot olduğunu saptanmasını sağlar, nedenini yazınız diyor.
Şimdi bakalım, tek hücreli olması tabii ki bir şey ispat etmez. Prokaryot hücre yapısına sahip tek hücreli canlılar var. Hatta daha doğru tabirle tek hücreli canlıların, daha doğrusu prokaryotların tamamı tek hücrelidir. Amip, öglena, paramesyum gibi ökaryot hücre yapısına sahip tek hücreli canlılar da var. O yüzden bu bir şey ispat etmez. D N A molekülünün sitoplazmada bulunması prokaryot hücre yapısına sahip olduğunu gösterir. O yüzden ikiyi mutlaka almamız gerekiyor. Zarlı organel bulundurması da o hücrenin mutlaka ökaryot olduğunu gösterecek. Çünkü zarlı organeller sadece ökaryot hücrelerde bulunabilir. Glikojen molekülüne rastlanmasını ise hem prokaryotlarda hem ökaryotlarda ortak olarak alacağız. Çünkü bakterilerin de depo karbonhidratı glikojendi. Hayvanların da mantarların da depo karbonhidratı glikojendir. Bir ayrım yapamayız glikojene bakarak. Altıncı sorumuza da bakıyorum. Aşağıda hücresel yapılardaki bozuklukların neden olduğu bazı kalıtsal hastalıklar verilmiştir diyor. Sonra bu hastalığa neden olan hücresel yapıyı yazınız diye sorularımız sorulmuş. Öncelikli olarak hastalığımıza bakalım. Tay-Sachs hastalığında lipid sindiren enzim eksik ya da aktif olmamasından dolayı beyin hücrelerinde yağ birikiminin olduğu, beyin fonksiyonlarının bozulduğu yazılmış. Şimdi ne yokmuş? Lipidleri sindiren enzimler yokmuş. Hücre içi sindirimde görev yapıp içerisinde enzim bulunduran organel lizozom organeliydi. Demek ki bu hastalığa lizozom organelindeki bazı bozukluklar neden oluyor. Gelelim diğer hastalığımıza. Kistik fibrozis hastalığında mukus ve ter sindirim sıvısı üreten hücreler etkileniyormuş. Vücutta salgılanan bu sıvılar normalde ince ve kaygan bir yapıya sahip olması gerekirken kistik fibrozis hastalarında koyu kıvamlı olmaları nedeniyle özellikle akciğerler ve pankreastaki tüpleri, kanalları ve geçiş yollarını tıkar diyor. Şimdi kistik fibroziste normalde akışkan saydam olması gereken salgılar daha koyu kıvamlıymış ve ortamı tıkıyorlarmış. Demek ki salgı yapımı ile ilgili bir problem var. Hücre içerisinde salgı üretimini gerçekleştiren organel de Golgi organelidir. Demek ki kistik fibrozis hastalığına Golgi organelinde meydana gelen fonksiyonel bozulmalar neden olacak.
Diğer bir hastalığımıza da bakalım. Hastalığımızın adı Pompe. Pompe hastalığı glikojen sindiren bir enzim, hemen yakaladım kelimeyi, eksikliği sonucunda iskelet kasları, kalp, karaciğer ve sinir sisteminde glikojen birikimiyle seyreden metabolik bir hastalıktır diyor. Yine bir enzim eksikliğinden kaynaklanan hastalıkmış. O zaman hücre içi sindirimde görevli olan organelde bir problem olacak. Aynı Tay-Sachs hastalığı gibi Pompe hastalığında da lizozom organelindeki fonksiyonel bozukluklar sebep oluyor. Geldim yedinci ve son sorumuza. Ökaryot bir canlıda dış ortamdan alınan işaretli glikoz molekülünün hücre zarının yapısında yer alan taşıyıcı bir proteine bağlanması aşağıdaki şekilde gösterilmektedir diyor. Şekle bakalım. Hücre zarı verilmiş, işaretli glikoz molekülleri de karbonhidrat taşıyıcı proteine bağlanmış. O zaman burada oluşan yapıya ne ismini vereceğiz? Glikoprotein ismini vereceğiz gençler. Sonra sorumuza geçelim. Taşıyıcı protein ve glikoz moleküllerinden oluşan bu yapıyla ilgili aşağıdaki soruları cevaplandırınız diyor. Hücre zarındaki işlevini yazınız denilmiş. Proteine karbonhidrat bağlandığı zaman oluşan yapının adı tabii ki glikoprotein olacaktı. Glikoproteinler ne iş yapacaklar? Birincisi reseptör olarak görev yapacaklar. Yani hücrenin özgünlüğünün sağlanmasında görevli olacaklar. Reseptörler hücrelerin birbirini tanımasını, gelen emirleri algılamasını sağlayan moleküllerdir gençler. Protein ve glikoz zincirlerinden oluşan bu kompleksin üretiminde hangi hücre organeli görev yapar? Kiminle kim birleşmiş? Glikozla protein molekülü bir araya gelerek glikoprotein sentezlenmiş. İki tane küçük bir araya gelip büyük bir şeye dönüşmüş, bir yapı oluşturulmuş. Salgı paket organeli yani Golgi organeli görev yapacak. C'ye de bakıyorum. Çok hücreli canlılarda embriyolojik gelişim sürecinde zardaki bu moleküllerin işlevini açıklayınız diyor. Şimdi aynı mantığı düşüneceğiz. Reseptör olarak görev yapacaklar. Yani embriyonik dönemde de hücrelerin birbirini tanımasını ve doku oluşumunu sağlayacaklar. Onu da not alalım.
ve doku oluşumunu sağlar diyelim. Gelelim D seçeneğimize. Bu kompleks molekülün hangi kısmı gen kontrolünde sentezlenmektedir? Protein kısmı tabii ki gen sentezinde sentezlenecek, gen kontrolünde sentezlenecek. Çünkü protein sentezine şifreyi D N A molekülü veriyordu gençler. Böylelikle ölçme yirmi dokuz sorularımızı da bitirmiş olduk. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.